Çayır çimen geze geze şarkısını ezberleyelim. Çayır çimen geze geze of. Dur, olmadı. İlk önce ben söylüyorum, sen de dinliyorsun. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. Orada bak. İkinci of uzatılmıyor. İkinci of bak şöyle oluyor. Of öyle oluyor. Hadi beraber söyleyelim. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. Bak of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim. Darılma hanım teyze. Of nenem of. Dur olmadı. Of nenem of. Kızına gönül verdim. Darılma hanım teyze of. Nenem of. Burada tekrar başlıyor. Hadi şimdi sen söyle. Evet. Tekrar ettik. Hey sen aferin. Şimdi başlayalım. Ben söyleyeyim, sen dinle. Çayır çimen geze ge. Dur. Of. Olmuyor. Şöyle. Çayır olmuyor. Çayır çimen geze geze of. Yok olmuyor ya. Neyse biz çizmeden ezberleyelim. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of.
Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze, of. Nenem of. Şimdi burada tekrar başlıyor. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze, of. Nenem of. Bak böyle yapınca oku yukarıda darılma hanım teyze of nenem of çıktı. Darılma ha, hanım te teyze burada da var bak. Yani hep aynı sözler. Şimdi baştan başlayalım. Ben söyleyeceğim, sen de tekrar edeceksin. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. Ha? Evet. Evet, az önce um, müsait değildim, ondan videoyu durdurdum ama um, hadi devam edelim. Şimdi ben ben söyleyeceğim, sen tekrar edeceksin. Baştan başlayalım. Çayır çimen geze geze of. Tekrar et. Çayır çimen geze geze of. Tekrar et. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Tekrar et. Of nenem of. Tekrar et. Tamam, şimdi burada duralım.
Um, bu arada ben siz sözünüzü bitirebildin diye um, iki kere içimden söyleyerek um, şey bekledim sessizce. Şimdi um, ben ben söylerken sözümü bitirdikten sonra siz tekrar edeceksiniz. Niye gösterdim ki kendimi ya? <laughs> Çok saçma bir şey yaptım bu arada. Neyse. Siz orayı unutun. Çayır çimen geze geze of. Çayır çimen geze geze of. Tekrar et. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze. Of nanam of. Tekrar et. Bu sefer uzun. Bitirseniz bile öğretmeninize söyleyin videoyu durdurmadan beklesin. Çünkü benim bazı işlerim var. Hem hem öğretiyorum. Çocuk olsam bile büyüyünce öğretmen olma hayalim var. Gerçekleştirebilmek için bunu yapıyorum. Tabii. Şimdilik.
Sizi bu kadar çok beklettiğim için özür dilerim. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze, of nenem of. Tekrar et. Mola veriyorum. Ama öğretmeniniz molaya izin vermiyor diye videoyu durduruyorum. Mola bitince videoyu tekrar açıyorum. Evet. Devam edelim. Aç.